Shift devri.
Evet, şu an
Ben bu yolu gittim. Bir arada gruba atmıştım.
Bak güzel kardeşim, biz şu an şuradayız.
Tamam.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Dereköydeyiz abi, evet. Bak, biz şu an şuradayız abi.
Bakayım.
Plan yapıyoruz. Bir dakika bekle.
Tamam. Bak. Oğlum biri bana bağlanmaya çalışıyor.
İstop edin abi.
Bak İmecik şurada abi. Devam ettiğimizde de yol gene İmecik'ten geçmiyor.
başkanım en son Antalya'ya gidiyorduk.
Abi İmece'ye gidiyoruz.
Şu an Muğla yoluna çıktık. Bu ne?
Kumluca'dayız şu an. Muğla değil, henüz Antalya sınırları içerisindeyiz.
Az önce Kumluca Belediyesi.
Antalya 2 saat 10 dakika diyor. Hadi abi devam.
Ne Antalya'sı ya?
Yazır yazır.
Kumluca diyor ya.
İmecik kaç kilometre şu an?
Ben seni seviyorum. Pardon.
Abi fazla uğraşmanı anlamıyorum.
Evet, şu an Alp Bey'le beraberiz. Nasıl geçti günümüz?
Merhabalar. Gayet keyifli, güzel. Kar görsek çok daha iyi olacaktı ama neyse, bir dahaki sefere diyelim.
Bu kadar mı? Çok uzaktan gördük ama karı.
Evet, o kadar gördük. Onu Antalya'dan da görüyorduk sanki ama böyle <laughs> ufaktan ufaktan.
İyi bakalım.
Çok keyifliydi ama.
Şimdi Cep Herkülü'nün sahibi Ersin Bey'le beraberiz.
Merhaba.
Ersin Bey, nasıldı gününüz?
Çok güzeldi, çok keyifliydi. Ama benim acil dodik almam lazım.
Neden?
Erozyona sebep oluyorum. <laughs> Bakar mısın abi?
Öptük orada.
Bir ara ben Kumluca Belediyesi falan okudum.
Kumluca Belediyesi'ni okuduk. Ben oradan herhalde yavaş yavaş artık Finike, Muğla falan <laughs> böyle gideceğiz diye düşündüm.
Allah'tan dağlardan yolu bulduk da İmece'ye indik yani.
Yine geç, geç saatlerde, tahminimizden çok daha geç saatlerde geldik.
Evet. Evet, evet.
Dağlardaki erozyonun en büyük sebebi Mustafa Bey, görüyorsunuz aracın üstünü.
Abi buralara biz fidan ekeceğiz.
Bak. Buraya çimlendireceğiz biz.
Tabii fidan ekeceğiz.
Buralar çimlenecek. Erozyonun başlıca sebebi şu gördüğünüz adam.
Pantolonunu da çeker misin?
Yapan yapmayan belli olsun. <laughs>
Gördüğünüz gibi üzerinde gene bir gram çamur yok. Her zamanki gibi.
Sarı çizmeliyi de göster. Sarı çizmeliyi de göster.
Evet, şu an başkanımız Bilgehan'la kapanış röportajını yapalım. Aracından yeni indi, sıcak sıcak.
Şöyle şey yapalım.
Erozyonun sebeplerinden birisi de kendisi.
<laughs> Şuraya bak.
Yoğun erozyon var burada. Toprak, çamur ne varsa toplamış.
Valla keyifli bir gündü. Biraz yorulduk. Şey diye gittik. Saklıkent diye gittik. Fethiye'den döndük. Bir değişik oldu. Araçlarda bugün sabah 400 TL'lik koymuştuk. Benzin o bitti. İçinde 200 lira gaz vardı, o bitti. İşte 500 lira falan yakıt harcamış olduk. Pahalı bir gün oldu ama keyifliydi. Değer, teşekkür ederiz.
Evet, burası da Torof Lady ekibi. İrem Hanım, nasıldı bugün?
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Ne ilgili?
Yorucuydu.
Çok mu yordular size?
Evet. Arabada çok yoruldum.
Evet, çok uzun süre geldik. Bir sonraki için gelecek misin yoksa tövbe dedin mi?
Yine geliyorum.
Hep gelirsin. Sık sık yoksa ara ara mola verelim mi?
Çamur olmasın artık lütfen ya. Lütfen çamur olmasın artık.
Evet, bayanlar çamurdan bıkmışlar. Buradan bunu anlıyoruz.
Biliyor musun? Bak geçen gittiğimizde yine bir ağaç falan vardı.
Bir offroad günümüz de böyle geçti. Diğer günlerde kamp ve offroad günlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.